Merhaba, ben Yunus Emre Akkor. Hasata'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün aslını korumuş lezzetler serimizde köklü geleneklerimizin kadim tariflerinden birisi olan ekşili patlıcanlı çorbayı hazırlayacağım. Şimdi malzeme listesini sayıyorum. bir su bardağı Hasata kırmızı Mardin mercimek, bir çay bardağı Hasata köftelik Horasan bulguru, beş diş sarımsak, bir orta boy patlıcan, yarım çay bardağı zeytinyağı, yedi su bardağı et suyu, iki adet limon suyu, birer çay kaşığı sumak, kırmızı biber, karabiber ve tuz. Et suyunu bakır tenceremde ocağa koydum ve kaynamaya başladı. Şimdi mercimekleri yıkayarak suyun içerisine ilave edeceğim. Bu arada tabii ki Hasata'nın lezzetli kırmızı mercimeğini kullanacağım ama en sevdiğim tarafı da işte bu paketleri. Hemen yukarıdan hafifçe yırtıyorsunuz. Sonra kilitli ambalajı sayesinde rahatlıkla açıp kapatabiliyorsunuz. Ve süzgecin içerisine ilave ediyorum. Kalan kısmını da bu şekilde kilitli kapakla kapatıyorum. Hem başka bir kavanoza koymama ihtiyacım kalmadı, hem de dolapta bu şekilde yerini aldı. Hasata Mardin Kırmızı Mercimek, Güneydoğu'nun mercimek üretimine uygun verimli topraklarında üretilir ve iklimin de etkisiyle kendine has lezzet ve parlaklığa sahip olur. İşte bu sebepten dolayı Hasata Mardin Kırmızı Mercimek ile yaptığınız tüm yemek ve çorbalar leziz ve kıvamında olur. Şimdi mercimekleri bol suyla yıkayacağım. Et suyum güzelce kaynıyordu. Şimdi içerisine mercimeği ilave ediyorum. Mercimekleri et suyun içerisine ilave ettim. Birkaç dakika kaynayacak. Sonra hafif köpüklenecek. Köpüklerini aldıktan sonra artık içerisine patlıcanlarını ilave edeceğim. Aslında patlıcan benim en sevdiğim sebzelerden bir tanesidir. Ve e, geçmişteki ismini e, herkesi çok şaşırtır. Osmanlı döneminde patlıcanın halk arasında bilinen adı tarla balığıdır. Aslında tarlada böyle denizdeki balıklar gibi gözüktüğü için halk genelde patlıcan yerine tarla balığı demiştir.
Hazırlayacağım bu ekşili çorba aslında Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu'da birçok bölgede yapılır. Kimi bizim yaptığımız gibi içerisine patlıcan koyar, kimi içine pazı sapı koyar, bazıları ıspanak veya pazının kendisini doğrar. Aslında bu çorbanın en büyük özelliği kış sebzeleriyle yapılması ve bol ekşi olmasıdır. Genelde de biraz böyle lapa kıvamda olur aslında, böyle tam doyurucu bir çorbadır. Rahmetli babaannem bize bunu hazırlarken ismine kölük aşı derdi. Bazen patlıcanlı, bazen de pazı da yapardı ve mutlaka ortasına bir kaşık süzme yoğurt koyardı. Yoğurtla beraber yerdik ve bir tabağa gerçekten karnımızı olağanca doyururdu. Şimdi mercimeklerim haşlandı. Üzerine hemen Hasata'nın Horasan köftelik bulgurunu ilave edeceğim. Böyle yarım bardak kadar koyuyorum. Mercimeklerin üzerine gezdireceğim. Ve hemen üzerine patlıcanlarını ilave edeceğim. Burada iki limonun suyu var. Limon suyunu ilave ediyorum. Ben biraz acı olsun istediğim için pul biberi biraz fazla ilave ediyorum üzerine. Biraz daha ekşi gerekiyor. O yüzden toz halde sumak kullanıyorum. İsterseniz limon tuzu, hatta nar ekşisi bile ilave edebilirsiniz. Şimdi çorbamı güzelce karıştıracağım. Patlıcanlar pişinceye kadar ağır ateşte pişirmeye devam edeceğim. Dediğim gibi yaptığımız bu çorba koyu kıvamlı olacak. Aslında dört yüz elli sene boyunca iki öğün yemek yemişizdir. Bizde öğle yemeği kültürü Osmanlı'nın çöküş dönemiyle beraber gelmiştir. Dolayısıyla koyu kıvamlı bu çorbalar sabah kahvaltılarında mutlaka geçmişte tüketilirdi ve gün boyu da tok kalmamızı sağlardı. Çorbam iyice kıvamını aldı, patlıcanlarım pişti ve neredeyse çorbam artık hazır hale geldi. Şimdi ince ince sarımsak dilimleri yapacağım ve onu zeytinyağında kıtır hale getirdikten sonra çorbanın üzerine dökerek servis edeceğim. Sarımsakları enine incecik doğruyoruz. Şimdi ocağımın altını yakıyorum ve içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağını ilave ediyorum.
Bu arada çorbamı da kontrol edeceğim. Artık altını tamamen kısıyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Gördüğünüz gibi gayet kıvamlı. Patlıcanlar da pişti. Şimdi yavaş yavaş sarımsakları zeytinyağını ilave edeceğim. Sarımsaklarım zeytinyağında güzelce kızardı. Hafif böyle rengi kahverengi oldu. Ve sarımsağın aslında bütün aroması zeytinyağımıza geçti. Şimdi alıyorum ve hazır olan çorbamızın üzerine döküyorum. Bugün siz ve sevdikleriniz için ekşili patlıcanlı çorba hazırladım. Aslını korumuş lezzetlerin peşindeki yolculuğumuz farklı tariflerle devam edecek. Yeniden görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.